Hazırladığınız anda tüm evi saran o muhteşem kokusuyla, yok artık, dedirtecek, içi tel tel, dışı çıtır çıtır bir katmer tarifiyle karşınızdayım. Bu tarifin tüm detayları, lezzet sırları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizleri bekliyor. Bugün Lezzet Pusulası mutfağında, sanki milföy hamuru gibi kat kat ayrılan ama çok daha pratik bir tarifle buluşuyoruz. Çıtır çıtır katmer. İlk olarak yoğurma kabımıza bir adet maden suyunu alıyoruz. Yaklaşık 200 mililitrelik bu maden suyu, hamurumuza ekstra bir hafiflik ve doku katacak, mineralleri sayesinde lezzetini zenginleştirecek. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ve bir adet yumurta ekleyip, tüm sıvı malzemeler birbiriyle iyice özleşene kadar karıştırıyoruz. Yumurta, hamurumuza hem bağlayıcılık sağlar, hem de pişerken renginin güzelleşmesine yardımcı olur. Şimdi sıra un ve tuzda. Toplamda 5 su bardağı un kullanacağız ama unun tamamını tek seferde değil, ilk etapta yarısını ilave edip, üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Tuz, hamurumuzun lezzetini dengeleyecek ve gluten yapısını güçlendirecektir. Unu her zaman olduğu gibi yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde eklemeyi unutmayın. Unun kalitesine ve markasına göre miktar değişebilir. Amacımız ele yapışmayan, oldukça yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmek. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak, o kadar pürüzsüz ve istediğimiz sonucu veren bir dokuya ulaşırız. Yeterince yoğurduğumuz hamuru 4 eşit bezeye ayırıyoruz. Bu tarifin güzel yanı mayalandırma derdinin olmaması. Bezelerimizi hazırladıktan sonra hafifçe unladığımız bir kabın içine alıp üzerini bir bezle kapatarak sadece 10 dakika dinlendiriyoruz. Bu kısa dinlenme, hamurun içindeki glutenin gevşemesini sağlayacak ve bezelerinizi çok daha kolay açmanıza yardımcı olacaktır. Dinlenen bezelerimizden birini alıp, altını ve üstünü bolca unlayarak, oklava veya merdane yardımıyla yaklaşık 60 santim çapında incecik açıyoruz. Hamurun kolayca açıldığını göreceksiniz. Bütün bezelerimizi aynı şekilde açtıktan sonra sıra kat kat lezzet sırrımız olan yağlama işlemine geliyor. Eritilmiş tereyağını yaklaşık 200 gram açtığımız her hamur bezesinin her yerine eşit şekilde sürüyoruz. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz, ancak tereyağı lezzeti ve kokusuyla tarifimize ayrı bir boyut katacaktır. Yağladığımız bezeyi dikkatlice içe doğru katlıyor ve her katladığımız yere tekrar yağ sürmeyi unutmuyoruz. Bu adım, katmerimizin piştiğinde tel tel ayrılmasını sağlayan en önemli sırdır. Tüm bezeleri bu şekilde yağlayıp birbirinin içine katlayarak 4 katlı bir kare oluşturuyoruz. Şimdi bu katlı hamurumuzu uygun bir tabağa alıp üzerini streç filmle kapatarak buzdolabında yaklaşık 10 dakika dinlendiriyoruz. Bu dinlenme, içerisindeki tereyağının donmasını ve hamurunuzu açarken yağın dışarı taşmamasını sağlayarak milföy benzeri çıtır dokuyu garanti edecektir. Dinlenmiş hamurumuzu buzdolabından alıp yine hafifçe unlayarak ilk etapta elimizle, ardından merdane yardımıyla yaklaşık 40 santim çapında kare bir forma getiriyoruz. Hamur kesme kartı ile kenarlarını düzleştirip 3 parmak genişliğinde şeritler halinde kesiyoruz. Her bir şeridi üçgen şeklinde katlayarak fırın tepsimize yerleştiriyoruz.
Bu pratik hamurla iç harçsız sade katmer yapabileceğiniz gibi peynirli, patatesli, hatta çikolatalı harçlarla da çeşitlendirebilirsiniz. Tepsiye dizdiğimiz katmerlerimizin üzerine bir adet yumurta sarısını her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında altı ve üstü güzelce kızarana kadar yaklaşık 30 dakika pişiriyoruz. Fırından fırına pişirme süresi değişebilir, bu yüzden kontrollü olmakta fayda var. Fırından çıkan katmerleriniz altın rengi, çıtır çıtır ve içi tel tel ayrılan muhteşem bir lezzet şölenine dönüşecek. Gerçekten dışarıdan aldığınız milföy hamurlarından bile çok daha lezzetli diyebilirim. Ancak bu lezzeti sofranıza taşırken, lezzet pusulası olarak bazı önemli noktalara değinmek isteriz. Yüksek yağ ve rafine un içeriği nedeniyle, kalp ve damar sağlığına dikkat edenler, diyabet rahatsızlığı olanlar ve kilo yönetimi sürecindeki kişilerin porsiyon kontrolüne özellikle özen göstermesi önemlidir. Tuz hassasiyeti olanlar için tarifteki tuz miktarını kişisel sağlık durumlarına göre ayarlamak da unutulmamalıdır. Ayrıca, yumurta ve süt ürünlerine alerjisi olan izleyicilerimizin alternatif malzemeler kullanması ya da dikkatli tüketmesi gerekmektedir. Unutmayın, bilgi sağlıklı tercihler yapmamızı sağlar. Bu çıtır çıtır katmeri denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazla sağlıklı ve lezzetli tarif için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, lezzet dolu bir hayat için doğru pusula her zaman yanınızda. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere, mutfağınızdan lezzet, kalbinizden sağlık eksik olmasın.